Arkadaşlar, ben Su. Sizler de 1200 kupaya ulaşıyoruz. Yani burada efsane ödül açacağız arkadaşlar. Bak, bu videoyu beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar, beğeni atın. Bir diğer videoya hiçbir şey yapmadınız. Beni çok üzdünüz ama. Harbiden çok üzdünüz. Sadece bir abone geldi. Sizin için o kupaya ulaşıp efsane kutu açacağız. Hadi bakalım, uzun sürmeden hemen başlayalım zaten. Hadi. İşte bu. Ben diyorum ki o AFK taktiği yapıyor. Denesem buna. Denedim denedim. Üf. Üf. Kesebildiğim adamlar kesmeye çalışıyor. Yok, onu kesemem. Gördüm zaten. Ne lan ya? Merak ettim şimdi onu. Oğuz, o an kesildi. Bak orada stüdyo sadece. Yine kurban. Yok, bunu kesemem abi. O adamı kesemem. Canı az olması gerekiyor. Buraya gelme. Ablacım, beni bir bırak. Bir dakika, hazır uzun kaçışı kullanak. Lan kovalama yoksa belanın olur ha. Burada kimse var mı? Yok lan, az önce kaç. Evet, ölen yok, denen yok. Ulan oğlum, ne istiyorsun lan benden? Irz düşmanı. Görüşürüz. Görüşürüz. Bir dakika. Yiyorsan kesin. Yiyorsan da bak, yiyorsan da buraya yakınlaya gel. Yiyorsanız sataşın lan. Birbirinizi dövün lan. Birbirinizi hadi saldırın. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Kıs kıs kıs. Beni boş verin. Beni boş verin. Beni boş verin. Kıs kıs kıs. Beni bir boş ver. Ama başardık. Ama başardık. Başardık mı? Başardık. Efsane bir kutuyu açacağız, bakalım ne çıkacak. <clears throat> Efsane bir kutu açacağız, bakalım ne çıkacak. Lütfen karakter. Hadi lan. O birinden de oldu. Diğer bundan da olsun. Hadi bakalım. Senin ben.